Abla dur, yalnız bırakmam seni. Ben de geliyorum. Söyle o Ömer'e pişman olacak yaptığına. Ya abla nereye gidiyorsun? Gelme peşimden. Güvenmiyorum hiçbirinize, anlamıyor musun? Ne demek bu? Ne demek güvenmiyorum? Ne yazıyordu o haberde Çiçek? Ömer'e kim oğluna yakın bir kaynak. Kim sence o? Abla kusura bakma bu dediğin şaşkınlığına bile veremeyeceğim. O kadar şuursuz yani. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Allah aşkına ya? Ben kimseye hiçbir şey yapmaya çalışmıyorum. Güvenmiyorum hiçbirinize. Kimseye güvenmiyorum. Hiçbirinize güvenmiyorum. Gülnur'dan büyük bir tepki bekliyorum. Ama bakalım ne zaman? Allah fırladı gitti. Nereye gittiğini de bilmiyorum. Umarım henüz Cihan'a ulaşamamıştır. Kağıdı arayacağım. Gürru nihayet... Uzak dur benden. Korkunç bir şey öğrendim Gürru. Ne? Ne bu sefer ne? Ömer basına konuşmuş. Nasıl nasıl yani? Ne, ne konuşmuş ki Ömer basına? Detayları bilmiyorum. Gazeteci bir arkadaşım haber verdi. Akşam haberlerine yayınlanacakmış. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Adliye çıkışında konuşmuş. Ne yapmaya çalışıyor? Ne yapmaya çalışıyor ki? Ne yapmaya çalıştığı ortada değil mi Görü? E? Bizi köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Babalık testi istiyor. Ben avukatımla konuştum. Birazdan buraya gelecek. Nikah yüzünden elimiz güçlü bunu sakın unutma. Ama ama ne ama ama ne? Eğer mahkeme bu davayı kabul ederse, kabul ederse, ne olur kabul ederse? Babalık testini yaptırmak zorunda kalırsın Gürbo. Bunun sonucunda işin ucu nereye gider bilmiyorum. Ama Ömer babalık davası açabilir. Sen bu durumu ondan gizlediğin için babalık haklarını elinden almış konumuna düşebilirsin. Bu durum yasal olarak ne anlama geliyor bilmiyorum. Danışabiliriz. Ama çok hoş bir şey olmadığından eminim. Hayır. Hayır, hayır. Durdur bunu. Lütfen, lütfen Gülfem durdur bunu. Ben kardeşim için sana elimden gelince yardım <laughs> Gülfem lütfen, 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 lütfen. Yalvarırım nasıl başlattıysan öyle durdur. Ne olur, ne olur durdur Ömer'i. Yalvarıyorum sana durdur Ömer'i lütfen. Ömer'i sadece sen durdurabilirsin Gülru. Sadece sen. Anlamıyor musun? İşin bu raddeye gelmesine gerek yoktu. yüzden bana sordu. Sana son bir şans veriyorum dedi. O yüzden dedi. Kendi rızanla bu testi yaptırırsan mahkemelik olmana gerek kalmaz görüm. İşte o zaman her şeyi sessizce halledebiliriz. Şalıkça da! Biliyorum her şeyi! Sağ ol Sen kurdun birlikte planladınız. Yine tuzak Bir tuzak kurdun Gülfah bana nefret ediyorum senden! Hayır. Senden nefret ediyorum! Hayır Ali bırak. Bırak. bırak! Tamam bırak! Bırak! Ah, tamam. <laughs> İşinizin başına! Kemiklerin sızlasın Salih Efendi. Kızların birbirine düştü yine. Keşke. Keşke bilseydin. Benim yavrumun da senin gülün olduğunu bilseydin. İki kardeşin kan davasını görseydin de. Mezarında ters dönseydin. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.